Efendim hemen bir psikoloji dalına geçmek istiyorum. Yine sağlıktan kopmayalım istiyorum. NP Feneryolu Tıp Merkezi`nden uzman klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir hattımızda. Merhabalar Sayın Hocam.
Merhabalar.
Merhabalar. Ya çok enteresan bir konuyu soktunuz gündemimize. Ben bayıldım. Bunu ilk gördüğümde hatta kahkahalar atarak şey yaptım.
<chuckles>
Goblin modu diye bir şeyden bahsettiniz hocam. Goblin modu bana çok değişik geldi.
Evet.
Çünkü hani çocukluğumdan beri Goblin konusunda o cinler, şeyler filan o tiplemeyi de gözümün önüne getirdim. Goblin modu deyince hele özellikle de sizin yazınızı okuyunca aa dedim bu benim galiba. Çok enteresan geldi bana.
<chuckles>
Biraz bu Goblin modunun psikolojik karşılığını açıklayabilir misiniz bize?
Evet, gerçekten de ilginç bir kavram. Bu pandemide kısıtlamaların azalmasıyla, hafiflemesiyle birlikte hayatımıza girmiş ama aslında biraz araştırdım ben sonrasında. 2009 yılına dayanıyor ilk kullanımı ve yine sosyal medya üzerinden bir kullanımı söz konusu. Tabii insanlar çeşitli
Yani her şey yükünü pandemiye yüklemek doğru olmayabilir diyorsunuz.
Değil, evet, yani mutlaka farklı yerlere dayanıyor kökenleri ama işte pandemiyle beraber ve sonrasında gelişen süreçte insanlar yoğun duygular yaşıyor ve bu duygularımızı da ifade etmek için artık kullandığımız kelimeleri biraz daha farklılaştırmaya çalışıyoruz. Kendimizi daha iyi anlatabilmek adına. Goblin modu da böyle bir kelime aslında. Hani o yoğun kısıtlamalardan sonra hayata dönmek, diğer normal hayata adapte olmak noktasında kişilerin ne kadar zorlandığını bize gösteren bir terim olarak hayatımıza girdi.
Yani goblinleri biraz böyle açıklamak gerekirse filmlerde görmüşsünüzdür mutlaka böyle yeşil hayaletimsi, cinimsi yaratıklar ama şeyi çok güzel, karakterleri çok güzel.
Evet, evet. Hı hı.
Huysuz bir karakter yani. Böyle bir huysuz, şey, tuhaf bir karakter yani.
Huysuz, evet.
O yüzden de goblin moduna bazen geçtiğimi düşünüyorum. Peki bu bir tembellik ve isteksizlik modu olarak bunu çevirmek mümkün herhalde değil mi hocam?
Hı. Evet, tabii içinde tembelliği barındırıyor, isteksizliği de barındırıyor. Bununla beraber aslında pasif bir şekilde bir direniş de söz konusu gibi yorumladım okuduklarımdan. Bu yıl bildiğiniz gibi Oxford Sözlüğü'nün oylamaya sunduğu bir kelime aslında Goblin modu oradan çıktı, gündemimize girdi.
Evet, evet, evet.
Diğer kelimeleri geride bırakarak %93 oyla halk Goblin modunu seçti. Yani insanlar duygularını anlatmaya çalışıyor. Ve bir yandan pasif bir kavram. Ne ifade ediyor bize? Hiçbir şey yapmamak, sadece işte sıradan hayatın bütün getirilerini reddetmek, estetik standartları reddetmek ve sürdürülemez yaşam olarak gördüğümüz sosyal medyanın özellikle hayatımıza girmesiyle bunu görüyoruz çünkü. İnsanların daha böyle sabah erken kalktıkları, spor yaptıkları, sağlıklı beslendikleri, sağlıklı ürünler kullandıkları ve ulaşılması aslında bir yandan da zor olabilen yaşam koşullarına dair bir isyan içeriyor. Yani hem pasif bir duruş var, tembellik ve isteksizlik ama bir yandan da bir direniş gibi de yorumlayabiliriz.
Vallahi evet. Peki, şunu ben sormak istiyorum size. Siz şimdi, diyorsunuz ki tehdit var. Tehdit gelince bir hareketler bütünü yapıyoruz biz. Nedir bu hareketler bütünü? Burada, seçenekler var sanırım. Bir tanesi kaçmak, bir tanesi savaşmak, bir tanesi dona kalmak.
Hı?
Şimdi Goblin modu burada kaçmayı mı biraz çağrıştırıyor acaba bize?
Dona kalmak. Evet, yani kaçmak, dona kalmak olabilir. Biraz daha geri çekilmek.
Ama savaşmak değil kesin yani.
Değil, evet değil. Belki şöyle, yani itiraz ederek, buna uyum sağlamayarak savaşmak anlamında da olabilir ilerleyen süreçlerde. Ama başlangıçta hani bu kaç savaş dona kal tepkilerimizden de farklı bir tepki gibi de gözlemliyoruz. Bir yandan da anksiyeteyi getiriyor aslında. Yani hem bu moda giriyoruz, bu moda girmemizi tetikleyen şey işte bir takım tehditler var. Bu tehditlerden kaçıyoruz bir noktada ve ondan sonrasında da anksiyeteyi tetikliyor. Ve bu anksiyete tetiklendiği zaman bazen işler yolundan çıkıyor ve sıradan goblin modundayken kişi kendini depresyonda buluyor bir anda diyebiliriz.
Yani bu Goblin modu hayatımızın doğal parçalarından bir tanesi değil aslında bizim savaşmamız gereken bir şey diye anlıyorum ben.
Hı hı.
Yani başa çıkmak için bir şey yapmamız gereken bir şey olarak anlıyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet, kesinlikle öyle. Çünkü işlevselliği bozan bir şey bir süre sonra.
Evet.
Yani pasif kalıyoruz evet ama itiraz ediyoruz, bu hayat sürdürülemez diyoruz, sosyal medyanın bize dayattığı hayat, insanların oradaki ilişki tarzları sürdürülemez diyoruz. Evet ama ne sürdürülebilir, ne yapabiliriz, işlevsel olan ne? Bu aşamaya geçmedikten sonra kesinlikle bizi depresyona sürüklüyor.
Peki bu moddan kurtulmak için ya da düşmemek için neler yapmak lazım? Bunları sizden ayrı ayrı almamız mümkün müdür hocam?
Hı hı. Yani öncelikli olarak bunun bir depresyona dönmemesi lazım. Yani goblin modundayken çünkü kişiler kendi içlerine kapanırlar, eve kapanırlar, bireyselleşirler fazlalıkla. Dolayısıyla orada kişinin düşünceleri de bozulur. Daha olumsuz düşünmeye başlar. İşte kendiyle ilgili, öz saygısıyla ilgili, başarısızlıklarıyla ilgili düşünceleri artar. Bu da depresyona götürür.
Evet.
İşte o noktada oraya gitmemek lazım. Her zaman için evet, geri çekilmeler işlevseldir. Önce bir durmak, geri çekilmek, bazen kaçmak gerekebilir bir şeylerden ama sonrasında bunun çok uzamadan durmak, biz ne istiyoruz, ihtiyacımız ne, ne yapabiliriz noktasında düşünmek yapılabileceklerle, yani bu goblin modu noktasında yapılabilecekler arasında ilk sırada yer alıyor. Normal yaşama dönme fikrini tamam reddediyoruz. Peki o zaman bizim aklımızdaki yaşam ne? Ya da nasıl bir yaşama dönmek istiyoruz? Buna dair mücadele içine girmemiz gerekiyor aslında diyebiliriz.
Vallahi süper bir şeymiş bu. Ben burada biraz kendimi gördüm, o korktum. Zaten bugün şey var bende, siz bunun psikolojik bir karşılığı da vardır herhalde hocam. Kiminle röportaj yaparsak o hastalıkları kendimde görmeye başladım böyle. Ya da belki acaba o hastalıklar yüzünden mi sizlere ulaşıyorum bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bir şey var yani.
Hı hı. Evet, evet doğrudur. Kendimizden bir parça buluyoruz.
Evet, kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için ve programımıza katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.
Saygılar sunuyorum. Harikasınız hocam. Evet, sağ olun.
İyi yayınlar.
NP Feneryolu Tıp Merkezi`nden uzman klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir'le konuştuk efendim. Mükemmel bir şey verdi bize. Goblin modunu verdi. Kendimi hissettiğim mod. Yakın bulduğum mod.